Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir tane savaş oyunu oynayacağız. Biliyorsunuz daha önce oyunun videosunu çekmiştim arkadaşlar. Sizlerin bir daha yükledim ve şu anda bu kadar karakter, tam tamına bu kadar karakterim var. Biz bu karakterimizi kullanıyoruz, kullanamıyoruz. Ve biz bunu yerine değiştireceğiz. Kullan. Bunu yerine değiştirdik. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Ve bu maç bitince sizinle çok çok savaş kutusunu açacağız arkadaşlar. Bütün kutuları açacağız, açacağız arkadaşlar kazanırsak bu maçı. Ve umarım kazanırız diyerekten başlıyorum. Ben de bunu öldürürüm o zaman arkadaşlar yani. Ha, sen onu mu yapacaktın arkadaşlar? Biz şunu yok edelim biz bir. Onunla bizi durdurabileceğini sanıyor arkadaşlar. Ama durduramayacak. Biz çok güçlü bir karakter atacağız arkadaşlar. Biz bunu atacağız. Ha. Öldürdük biz. Şöyle. Şunu da atalım biz. Arkadaşlar. Şunu da. Hepsini yok edeceğiz arkadaşlar. Ha. Kaybedeceğiz galiba arkadaşlar bu tur. Şunların canını azalt azalt. Size uçtu yok ettiler arkadaşlar. Kaybettik bu tur arkadaşlar. Yani şuna karşı ne yapabiliriz ki arkadaşlar? Kaybettik. Her şeyi tek atıyorlardı yani. Ne gülüyor ne gülüyor. Arkadaşlar şimdi ben onu mahvedeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle. Gelsene. Tamam, böyle daha adil oldu.
Ama öyle adil olmadı işte. Ben de adil olması için taş adamımızı atayım. Ama hala eşit değil, bir durun atayım bir şeyler. Bir tane daha taş adam, bir tane de bunu atarsak çok güzel olacak. Arkadaşlar. Bunu da attık. Çıkan her şeyi atacağız arkadaşlar tek tek. Hop. Kaybettik arkadaşlar. Kaybettik. Arkadaşlar kaybediyoruz. Niye? Niye? Biraz önce oynamıştım arkadaşlar biraz. Hep kazanmıştım. Bir kere bile kaybetmemiştim. Şimdi kaybediyorum arkadaşlar ya. Bu tur kazanacağız arkadaşlar. Çünkü bizim kalbimizin canı daha az. Haydi yaparız. Koçum. Yaparsınız. Şuna bomba bir gönderelim arkadaşlar. Tamam. Bu iş böyle olmuyor. Adam sen böyle güreşin. Tabii ki de o kazanacak. Bizimki kazanacak arkadaşlar. İzin verir miyim ben hiç? Bizimki kazanacak tabii. Hoppala, yine bizimki kazanacak. Arkadaşlar. Şuraya bir yardım gönderelim. Şuraya da. Hoppala. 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 Bu tur kazandık arkadaşlar. Belli bu tur kazandık yani. Bizimkiler deli gibi vuruyor çünkü yani. Kazandık. Tamam. Tamam, şimdi bütün sandıkları açacağız. Karakter mi yok. Karakter. Yeni karakter arkadaşlar.
Yeni karakter. Oo, çok iyi arkadaşlar bu karakter. Gel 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 gel. Şimdi ben şöyle 40 şuna verelim. Hepsini buna vereceğim arkadaşlar. Güçlensin bu. Arkadaşlar güçlen güçlen. Bu güçlensin, bayağı bir güçlensin. Yapabildiğim kadar yapacağım arkadaşlar. Evet. Güçlendir arkadaşlar. Güçlendir, hepsini güçlendirelim arkadaşlar. Tamam. Kullan diyelim. Bunu bomba yerine koyalım. Kullan diyelim. Bunu da güçsüz bir şey varsa onu yerine koyarız. Böyle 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 böyle. Bunu yerine koyuyoruz. Tamam. Savaş başlasın arkadaşlar. Bunları atalım. Bunu da atalım. Yenmeleri imkansız şimdi. Şimdi onu yenmesi imkansızlaştı. İmkansız onu yenmesi arkadaşlar şimdi. İmkansız yani. Kazandık. İlla kazandık yani arkadaşlar. Kazanacağız arkadaşlar. İnanıyorum. Kazanacağız arkadaşlar. Onu öldürmüş olabilirsin. Ama bunu öldüremeyeceksin. Şöyle yapalım biz arkadaşlar.
Şöyle şunu da attık. Sonra bunu atalım arkadaşlar. Peşlerinden. Hoppala. Bunu attık. Biz kazanacağız arkadaşlar, eminim. Bu tur biz kazanacağız. Eminim biz kazandık. Yani. Şuradan da şunu attık. Bir tane daha bu. Bu. Bu arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Anam. Şöyle. Hadi. Ah. Kaybedemeyiz arkadaşlar. Kaybettik arkadaşlar ya. Neden? Neden kaybettik? Neden? Mutlu ol. Biz kazansaydık da bunları atacaktım. Ama şimdi diğerlerini attım. Çünkü kaybettik. Neyse biz bütün kutularımızı açalım. Bütün kutuları açalım biz. Çıkmadı bir şey. Hoppa. Karakter. Gayet iyi. Karakter çıktı arkadaşlar. Gayet iyi. Bir şunu açalım biz bir. Karakter. Evet arkadaşlar. Çok çok şanslıyız. Karakter çıkıyor şansımıza. Şunu da bedavaya açalım. Karakter. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi gittik arkadaşlar. Şimdi biz şunları koyalım güçsüz olanların yerine. Kullan diyoruz. Bunun yerine bunu koyuyoruz. Kullan diyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Arkadaşlar. Ve sonra kullan diyoruz. Bunu yerine koyuyoruz. Ve tamamdır arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Bay bay.